Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 20'nin çözümleriyle devam ediyoruz. Konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki KLMN dikdörtgeninin alanını belirten cebirsel ifadeyle ilgili ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Öncelikle alanını bulalım, sonra bakalım. Bir dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır. Burada kısa kenarımız x artı 4. Uzun kenarımız da 2x kare artı 6 imiş. Hemen çarpalım. X ile 2x kareyi çarpacağız. 2x küp olacak çocuklar. Bakın bunu şu şekilde yapalım. 2x kare çarpı x'tir. X kare ile x çarpılırsa üstler toplanır, x küp olur. Evet, sonra x ile artı 6'yı çarpacağız. Artı 6x. Sonra da 4 ile 2x kareyi çarpacağız. Artı 8x kare. 4 ile 6'yı çarpacağız. Artı 24 olarak alanımızı bulmuş olacağız. Benzer terimler yok. Bu şekilde kalacak. 4 terimden oluşur. Evet doğru. 1, 2, 3, 4 terim. Terimlerinden birinin katsayısı 6'dır. Evet. X'in katsayısı gördüğünüz gibi 6. Bu da doğrudur. İki farklı değişkeni vardır. Çocuklar burada değişken sadece x var. Yani bilinmeyen sadece x var. İşte bu ifade yanlış. İki farklı değişkeni yok. Bir değişkeni var. Katsayılarının toplamı x eksi 4 çarpı x artı 7 işleminin sonucunun katsayı toplamına eşittir demiş. Öncelikle bizim alanımızın katsayılarını toplayalım. 2 x küpün katsayısı, 6 x'in katsayısı, 8 x karenin katsayısı, 24 de zaten sabit terim kendisi katsayı. Topladığımızda ne olur? 24, 30, 38, 40 olur. Katsayılarımızın toplamı. Şimdi bu işlemi yapalım. X ile x'i çarp x kare. X ile 7'yi çarp artı 7x. Sonra eksi 4 ile x'i çarp eksi 4x. Eksi 4 ile 7'yi çarp eksi 28 olur. Burada katsayı toplamı nedir? X karenin katsayısı 1'dir. X'in katsayısı 7. Yine burada x'in katsayısı eksi 4. Tabi bunlar aralarında benzer terim oldukları için toplanıp 3x olacak. Ve 7 artı eksi 4 de zaten 3 olacak katsayı olarak. Sabit terimimiz de kendisi katsayı zaten. Bunları topladığımızda katsayılar toplamı bu işlemin 7 artı 1 8. 8 ile eksi 4'ü toplarsak artı 4. Artı 4 ile de eksi 28'i toplarsak eksi 24'tür. Eşit mi çıktı? Çıkmadı. Demek ki bu ifade de yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız A seçeneği olur.
İkinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, A seçeneğinde 2x ile x'in çarpımı nedir? 2x karedir. Doğrudur. B seçeneğinde eksi ile artının çarpımı eksi 3 kere 5x eksi 15x olur. Karşı tarafta eksi 15x kare yazmış. İşte bu yanlıştır. Çünkü sonuç eksi 15x olacaktı. Kare olmayacak. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen cebirsel ifadedeki terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? Çocuklar burada hemen değişkenleri silelim. Bilinmeyenleri. Kalanlar katsayıdır. Toplayalım. 5 artı eksi 3 artı 4. O da eşittir. 5 ile eksi 3 toplanırsa 2. 2'ye 4 eklersek 6. Katsayılar toplamı 6'dır. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yukarıdaki şekilde A, B, C, D ve E, F, G, H dikdörtgenlerinin kenar uzunlukları cebirsel ifadeler ile gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisiyle gösterilebilir demiş. Boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük dikdörtgenimizin alanından boyasız olan dikdörtgenin alanı çıkarılmalıdır. Büyük dikdörtgenimizin alanını bulalım. Büyük alan diyelim. Kısa kenarımız 3x artı 5. Uzun kenarımız 4x artı 6. Bunların çarpımı alanı verecektir. 3x ile 4x'i çarparız. 12x kare. 3x ile artı 6'yı çarparız. Artı 18x. Sonra artı 5 ile 4x'i çarparız. Artı 20x. Artı 5 ile artı 6'yı çarparız. Artı 30. Düzenleyelim. 12 tane x kare var. Artı 18x, 20x daha 38x artı 30. Büyük dikdörtgenimizin alanı budur. Şimdi de bu boyalı olmayan bölgenin alanını bulalım. Bunu bulmak için de x eksi 2 ile 2x artı 4'ü çarpmalıyız. Boyasız alan diyelim. Peki şimdi çarpalım, alanı bulalım. X ile 2x'i çarptık. 2x kare. X ile artı 4'ü çarptık. Artı 4x. Eksi 2 ile 2x'i çarptık. Eksi 4x. Eksi 2 ile artı 4'ü çarptık. Eksi 8 oldu. Artı 4x eksi 4x 0 oldu. Alanımız 2x kare eksi 8 çıktı. Şimdi büyük karenin alanı, büyük dikdörtgenin alanından boyasız olan dikdörtgenin alanını çıkararak boyalı bölgenin alanını bulalım. 12x kare artı 38x artı 30 eksi 2x kare eksi 8. Çocuklar çıkarma işlemini hatırlayalım.
Çıkan ifadedeki terimlerin işaretlerini değiştirip toplayacaktık. 2x kareyi eksi 2x kare, eksi 8'i artı 8 yapıp toplayalım eksilen ifademizde. 12x kare ile eksi 2x kare toplanırsa 10x kare olur. 38x ile toplanacak herhangi x'li bir terim yok. Dolayısıyla 38x artı 38x artı 30 ile de 8'i toplarsak artı 8'i artı 38 olur. Boyalı bölgenin alanı budur. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Cevabımız A seçeneği olur. Beşinci sorumuz aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Bir çarpalım, sonucu bulalım. 8x ile 3y'nin çarpımı 8 kere 3 24. X ile y'nin çarpımı xy. B seçeneğinde 24x ile y'nin çarpımı 24xy. C'de 12 ile 4'ü çarparız 48. X ile y'yi çarparız 48xy. İşte bu farklı. Diğerinde de zaten 24xy çıkar. Cevabımız C'dir. Altıncı sorumuz yukarıdaki cebirsel ifadeye göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Terim sayısı 3'tür. Bakalım 1, 2, 3 terimi var. Evet doğru. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde birinci terimin katsayısı 1'dir. Evet, x karenin katsayısı 1'dir. C seçeneğinde birinci terimdeki değişken x'tir. Evet, değişkenimiz yani bilinmeyen x'tir. Bu da doğru. D seçeneğinde ikinci terimdeki katsayı y'dir. Bu yanlış çünkü y burada değişkendir. Değişkenle çarpılan sayı katsayıdır. Yani 10 olmalıydı. İşte bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorumuz yukarıdaki eşitliğe göre üçgen artı kare artı yıldız işleminin sonucu kaçtır? Evet, bulmak için ne yapmamız gerekir? Sol taraftaki çarpma işlemini yapmamız gerekir eşitliğin solundaki. Yapalım. 2y ile 3y çarpıldığında 6y kare. Sonra 2y ile 1 çarpıldığında artı 2y. Eksi 4 ile 3y çarpılırsa eksi 12y. Eksi 4 ile artı 1 çarpılırsa eksi 4 olur. Benzer terimleri kendi aralarında toplayıp çıkaralım. Bakın burada sonuç 6y kare. Çocuklar artı 2y eksi 12y eksi 10y olur. Eksi 4. Eşitmiş kare y kare üçgen y kare kare y artı yıldıza. Bir buraya yazalım öncelikle. Üçgen y kare artı kare y artı yıldız. Şimdi bakalım. Y karenin katsayısı üçgense burada da 6 olduğuna göre üçgen buradan 6 olur. Y'nin katsayısı eksi 10 olduğuna göre y'nin katsayısı kare ise kare yerine buraya eksi 10 yazılmalıdır. Kare Eşittir eksi 10'dur. Sonrasında yıldız yerine eksi 4 yazılacaksa bakın yıldızın önünde artı var. Biz buraya eksi 4 yazmalıyız. Yıldız da eksi 4 olur. Toplamları da 6 artı eksi 10 artı eksi 4 eşittir. 6 ile eksi 10'un toplamı eksi 4. Eksi 4 ile eksi 4'ün toplamı da eksi 8'dir. Cevabımız B seçeneği olur. 8. sorumuz bir sayının iki katının bir fazlasıyla o sayının 3 katının 2 eksinin çarpımı. Yukarıda ifade edilen işlemin sonucu hangi cebirsel ifadeyle gösterilir demiş. Bir sayı. Sayımız x olsun. 2 katının bir fazlası 2x artı 1 ile gösterilir. İle o sayının yani x'in 3 katının 2 eksiği 3x eksi 2 ile gösterilir. Çarpıldığında bakalım sonuç ne çıkacak? 2x ile 3x'i çarparız. 6x kare. 2x ile eksi 2'yi çarparız. Eksi 4x. 1 ile 3x'i çarparız. Artı 3x. 1 ile eksi 2'yi çarparız. Eksi 2 olur. X'ler benzer terimlerdir. 6x kare eksi 4x artı 3x eksi 1x olur. Eksi 2 sonuç bu şekilde bulunur. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Cevabımız A seçeneğidir. 9. sorumuz. Bir cebirsel ifade ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Katsayıları toplamı 6'dır. Sabit terimi negatif bir tam sayıdır. İki değişkeni vardır. Bakın öncelikle şuradan başlayalım. Sabit terimi negatif bir tam sayıdır. Sabit terimimiz burada negatif. Evet. Burada sabit terim yok. Gitti. Yani 0 burada sabit terim gitti. Bunlar da negatif. Evet. A, B, D'den birisi. Bir tanesini eledik. Peki sonra ne demiş? İki değişkeni vardır. Çocuklar burada iki değişken hepsinde de var. Bu A, B, D'de. Katsayılar toplamı eksi 6'dır. Evet, katsayılar toplamı belirleyecek. X'in katsayısı, x karenin katsayısı A seçeneğinde 1'dir. X, y'nin katsayısı 6'dır. Sabit terimimiz kendi başına katsayıdır. Eksi 9'dur. Bunları topladığımızda 1, 6 daha 7, eksi 9 da toplanırsa eksi 2. Eksi 6 değil. A seçeneği de gitti. B seçeneğinde x karenin katsayısı 4. Y'nin katsayısı eksi 3. Sabit terim kendi başına katsayıdır. Eksi 5. Bunları topladığımızda 4 ile eksi 3'ün toplamı 1. 1 ile eksi 5'in toplamı ise eksi 4'tür. Dolayısıyla B seçeneği de gitti. Ve D seçeneği doğru oldu. Yine de bakalım. X, y'nin katsayısı 6. Y'nin katsayısı eksi 3. Sabit terimimiz de kendi başına katsayıdır. Eksi 9. Topladığımızda ne olur? 6 ile eksi 3'ün toplamı artı 3'tür. Artı 3 ile eksi 9'un toplamı da eksi 6'dır. Gördüğünüz gibi bu ifadeyi de sağladı. Cevabımız D seçeneğidir.
10. sorumuz yukarıdaki şema çarpma işlemi yapılarak doldurulacaktır. Buna göre boş bırakılan kutucuğa hangi cebirsel ifade yazılmalıdır demiş. Hemen çarpalım. 2x ile x'i çarptık. 2x kare. 2x ile eksi 3'ü çarptık. Eksi 6x. 8 ile x'i çarptık. Artı 8x. 8 ile eksi 3'ü çarptık. Eksi 24. Şimdi burada 2x karemiz var. Başka x kare yok. Eksi 6x ile 8x toplanırsa 8x'ten 6x çıkarılır 2x, 8x'in işareti yazılır artı 2x. Sabit terimimiz de eksi 24 olarak bulunur. 2x kare artı 2x eksi 24 B seçeneğinde var. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın çalışmalarını da kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.